Biraz önce Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak müracaatımızı yaptık. Öncelikle vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Neden Cumhurbaşkanı adayı olduk? Çünkü Türkiye'nin H D P ile Hüdapar arasında sıkıştırılmasına Türk milliyetçileri ve Atatürkçüler olarak razı olamazdık. Neden Cumhurbaşkanı adayı olduk? Çünkü maalesef ki Türkiye'de deprem öldürmüyor, liyakatsizlik öldürüyor. Maalesef ki Türkiye'de liyakatsizlik almış başını gidiyor, yandaşlık almış başını gidiyor. Türk ekonomisi bugün olması gerekenin çok daha gerisinde. Eğitim sistemimizden tutunuz da sosyal dengeye kadar birçok sorunu var bu ülkenin. O sebeple Türk milliyetçileri ve Atatürkçüler olarak biz bu yarışta varız dedik ve inşallah çarşamba günü başlayacak olan imza süreciyle beraber çok hızlı bir şekilde imzayı toplayıp yarışta yerimizi almak istiyoruz. İkinci tur için biz seçimlerin ikinci tura kalacağını ve ikinci turda bizim bu seçimleri alacağımızı düşünüyoruz. İkinci tur için Türk milliyetçilerinin, Atatürkçülerin iddialı bir adayı olarak sahada olacağız. En genç, en dinamik adayı olarak ve tabii memlekette kanayan birçok yara var. Bu yaraları dindirmek için de hala Fırat Çakıroğlu'nun yarası dinmemiş, hala Sinan Ateş'in yarası dinmemiş. Tüm bunların haksızlıkların, hukuksuzlukların ve ülkemizdeki herkesin tüm renkleriyle, tüm kökenleriyle Türk milletinin bir ve bütün olması için sahadayız ve iddialı bir Cumhurbaşkanı adayı olarak bugün Bismillah diyoruz resmi olarak.